Öğretmenim, bize neden yardım edemezsiniz bari bunu söyleyin. Hocam lütfen, size çok ihtiyacımız var. Çocuklar, neden yardım edemem? Onu söyleyeyim. Zamanında bu gizemi benim dedelerim de çözmeye çalış- çalışmış. Ve başlarına çok kötü şeyler gelmiş. Öğretmenim, biz ne pahasına olursa bunu, bu gizemi çözmeye çalışacağız. Evet hocam. Elinizden geldiği kadar bize yardım edin. Lütfen. Ne kadar korksam da, ne kadar çekinsem de size yardım edeceğim çocuklar. Bu gizemi çözmenize yardım edeceğim. Ama bilin ki bu yapacaklarınız çok tehlikeli işler. Biliyoruz öğretmenim. Ailemiz de zaten bizden bir şey saklıyor. Biz bunu hissediyoruz. <sighs> Tamam çocuklar. Şimdilik kafamda hiçbir şey yok. Gidip dinleneceğim. Sonra ise size gelip yardım edeceğim. Peki öğretmenim. Sizce bize yardım edecek mi arkadaşlar? Bilmiyorum. İnşallah yardım eder. İnşallah Ayla Hoca bize yardım eder. Nihayet evin yolunu bulabildiniz Elif Hanım. Hop, nereye? Sana bir soru sordum değil mi? Neredesin sen bu saate kadar? Okul çıkış saati olanı ne kadar oldu? Senin haberin var mı? Anne. Yani biraz geç kalamaz mıyım eve? Ya okulda birkaç saat daha durmayı durduk. Arkadaşlarla bir şeyler oynadık. Öyle mi? Sen nede, nedense bu bir ayda hiç böyle şeyler yapmazdın. Ne oldu şimdi sana? Anne, kırk yılın başı bir eve geç kaldım. Bari onu da bırak tadını çıkartayım. Allah Allah. Bana bak, o evle ilgili bir şey değil mi, değil, değil mi yine? Anne ne evi ya? O evin olayı biteli ne kadar oldu, senin haberin var mı? Ne işim var benim o evde ilgili bir şeyde? Uf, geçiyorum ben odama. Yemek? Aç değilim. Nasıl değilsin? Değilim işte anne. Rahat bırak beni.
Sanki anlamadığımı sandın ha Elif. Yine benden bir şey saklıyorsun. Ne yapacağım ben, ne yapacağım? Tutamayacağım, bir söz verdim ya. Ya aklıma hiçbir şey gelmiyor. Ben ne yapacağım? Ben bu çocuklara nasıl yardım edeceğim? Üzgünüm ama size yardım edemem çocuklar. Çok üzgünüm. Çok. Nerede benim telefonum? Çok üzgünüm çocuklar. Çok. Üzgünüm çocuklar, çok üzgünüm. Nusret Bey, rica etsem benim, benim çıkışımı hemen yapabilir misiniz? Ayla Hanım, ne oldu? Bir sorun mu var? Niye tedirginsiniz? Hayır, tedirgin değilim. Lütfen benim çıkışımı yapın ve borcum neyse ben ödeyip hemen gideyim lütfen. Tabii ki de hemen borcunuza bakıyorum. Hemen bakıyorum. Borcunuz altmış sekiz bin T L. Tabii en, kartla mı ödeyeceksiniz, nakitle mi? Yok, kartla ödeyeceğim ben. Şu an yanımda o kadar nakit yok. Tabii ki de hemen ben. Buyurun. Teşekkürler. Ne? Ayla Hoca nereye gidiyor? Hemen, hemen Kerem ve Mert'e haber vermem gerekiyor. Alo Kerem. Ne oldu Elif? Bir şey mi var? Kerem, çabuk en yakında en yakında olan e, havalimanına gidiyoruz. Mert'i de çağır lütfen. Elif ne oldu? Ya Ayla Hoca başka bir ülkeye gidiyormuş galiba, bilmiyorum, hadi. Kızım nereye? Anne lütfen soru sorma. Kızım nereye gidiyorsun? Anne soru sorma dedim. Çocuklar kesin peşimden gelecek. Merhaba, hoş geldiniz. Tabii. Pasaportunuzu rica edecektim. Tabii hemen. Buyurun. Ayla Kılıç, evet. Evet, Ayla Kılıç. Tabii buyurun. Pasaportunuz. Geçebilirsiniz. Teşekkürler. Hanımefendi. Açabil e, açmamız gerekiyor şu an. Tabii ki de açabilirsiniz ama lütfen çabuk olun. Peki e, hanımefendi, geçebilirsiniz. Teşekkürler. E, fakat üstünüze, üstünüzde aramam gerekiyor. Tabii ki de hemen geçebilirsiniz. Teşekkürler.
Hadi kapı açılsın hadi. Çocuklar hadi hadi. Hey hop çocuklar. Pasaportlarınızı alayım. Lütfen bakın, hayat memat meselesi, lütfen birkaç dakikalığına. Maalesef izin veremem. Lütfen yalvarırım. Ya beyefendi durur musunuz? Beyefendi lütfen çekilin. Ayla hocam. Kerem? Harvard yolculuğu için son son çağrıdır. Kerem çekil önümden. Ayla hocam lütfen. Lütfen Ayla hocam yalvarırım gitmeyin. Bizim size ihtiyacımız var Ayla, Ayla hocam. <laughs> Kerem gitmem lazım. Çekil önümden. Hop. Ah. Koş Elif koş. Durur musunuz lütfen? Durdurun şunları. Ayla hocam. Ayla hocam lütfen gitmeyin. Artık istesem de gidemem. Kapı kapandı çocuklar. Şükür. Ayla hocam lütfen gitmeyin. Lütfen çıkar mısınız? Lütfen. Bir dakika. Ayla hocam lütfen. Tamam çocuklar. Mecbur dönmek zorundayım. Hadi. Kızım sen ben, ben evde olmadıkça yine mi delireceksin? Yine nereye gittin sen? Baba. Hayat memat meselesiydi anla. Ayla Hoca Harvard'a gidiyordu. Biz onu engelledik. Neden? Neden kızın e, kadını e, yer, ka, e, yer, önüne çıkıyorsunuz? Neden yani? Neden? <laughs> Gitmemesi lazım onun. Biz onu çok seviyoruz. Eğer bir daha böyle bir şeyler yaparsan Elif, evden dışarı çıkmanı yasaklarım. Ne okula gidersin ne de hiçbir yere. Baba saçmalama. Ben gayet düzgün konuşuyorum. Bu sana son uyarım. Arkadaşlar bu gizemi çözdük çözdük. Çözemedik. Artık bizim ailelerimiz her şeyden çok şüpheleniyor. Bizi birbirimizden ayırmak için her şeyi yapacaklar. Yapmaya başladılar bile zaten. Ay. Ah. Ayla hocam onlar ne? Çocuklar size bir sürü kitap getirdim.
O gizemi birlikte çözeceğiz. İnanıyorum. Ve sonsuza kadar da sizin yanınızdayım. Bu işin sonu her nereye çıkarsa çıksın. Her zaman sizinleyim çocuklar.